Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsa. Bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Oğlum bu girişi uzun zamandır yapmadım mı fark ettim lan. <laughs> Oo, bir nostaljiye gitti. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ya bana bilmediğinizi söylemeyin artık. Yani lütfen şu yorumları bilmiyorum yazmayın, biliyorum yazın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir Sister Sister Location oynamıştık. Yani kardeş konumu oynamıştık. Bugün de arkadaşlar Pizzeria Simulator oynayacağız. FNAF bilmiyorum kaç. Tükürcüğüm yüzünden konuşamadım. Bu arada arkadaşlar oynadığımız Sister Location biliyorsunuz ki Türkçeydi. Türkçe dublajlayan ekibi aradım taradım bilmem ne yaptım. ChatGPT'ye sordum, bir şekilde Discord sunucularına buldum. Siz de eğer Türkçe dublajlı bir şekilde oynamak istiyorsanız açıklamadaki linkten Discord sunucularına gidip oynayabilirsiniz. Çünkü neden? Oynayacağımız Pizza Simulator 6 Türkçe. Bu da Türkçe. Bana inanmıyor musun? O zaman hemen göstereyim. Bak bana inanmadın. Bana inanmadın, bak Türkçe. Yalan söyleme, inanmadığını biliyorum ha. Pizzanı tasarla. Ben pizzama brokoli ekleyeceğim hocam. Brokoli var mı? <laughs> Brokoli var mı? Pizzadan soğutacağım insanları. Pepperoni ekleyelim. Oğlum pepperoni şey değil mi lan, sucuk? Neyse onlarda biber ekleyelim. Gel, hay hepsinden ekle ya. Bol bol malzeme olsun abi. Malzemeden kaçınmayalım. Ne yapacağım şimdi? WASD. Zınk. Zınk. 3 atışta doyuyorlar. Vay, müziği sevdim. Oo, daha çok geldi. Daha çok geldi. Evet. Evet, pizzalarımız. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Bir daha da gelmeyin ama. Obur olmalısınız siz 3 tane yiyip gidiyorsanız. Ya bir tane iki tane neyinize yetmiyor? Oo. Sen kimsin? Bu da aç. Buna niye vermiyoruz? Bak beni blokluyor. Senin var ya. Ya yeme yeme. Başarmak inanmanın yarısıdır. Ananın. Birazcık uzaklaşsam beni görür mü? Görür. Her türlü görüyor. Dur şöyle dibine gireyim. Hadi oğlum. Yes. Ne oluyor? Ya bir şey. Ne oluyor lan? Oğlum. Tamam, bu oyunun şeyi yani. Benlik bir şey değil ya. Benlik bir şey değil. Ben bir şey yapmıyorum. Ne oldu? No. Tamam o. Abi ilk başlarda da korkutmazsın beni ya. Ne yapacağım? Ne istiyorsun?
Tape başlangıcı. Kayıt boşluğu. 3, 2, 1. Bu teybin amacı otomatik tepki sürelerini ve sesli uyaranları takip eden klasik etkileşimli çekim merkezlerinden gelen tepkileri test etmektir.
Ben yanlışlıkla bir şey ama karaladım. Ben neyi karaladım?
Bir şekilde emniyete alın.
Bu arada bu şu anda hareket etmiyor.
Odayı kapattıktan sonra mühürleyin.
Ben şunu RKO çekerek indiririm ben bunu.
Çağrı sesi başlatılıyor. 3, 2, 1.
Sus.
Sonuçları belgele.
Şu an hareket etme.
Çağrı sesi başlatılıyor. 3, 2, 1.
Dur bir, dur bir, dur bir, dur. Hareket etmedi değil. Ne bu ne? Göremiyorum. Bir şey de göremiyorum. Hayır yazalım. Ne diyelim yani? Bu sese ben bile tepki verirdim. Çok kulak cızırtıyor. Bu ne oğlum?
Sonuçları belgele.
Ver. Ben olsam tepki verirdim ama bu tepki vermiyor yani.
Çağrı sesi başlatılıyor. 3, 2, 1.
Sanki bir şey kulağıma var ya, öyle bir cızır. Buna nasıl da kulağım gitti. Kulağım gitti. Kulağım gitti, dur. Dur, benim kulak gitti.
Çağrı sesi başlatılıyor. 3,
Ben ne yapmaya çalışıyorum?
2, 1.
Hareket etti.
Yeni bir gün. Parlama zamanın geldi.
Gözü hareket etti, gördünüz mü?
Kariyerini kendi ellerine alma vaktin geldi.
Öyle mi hocam?
Hayatın boyunca para biriktirdin.
Artık kendi kararlarımı, kendi ayaklarımın üstünde durabilecek miyim?
Harika. Şimdi varını yoğunu tek bir yere koyup bütün geleceğin için kocaman bir kumar oynama vakti.
Ne?
Bazı eli kolu tutan herkesin yapabileceği bir iş. Biliyoruz çok fazla para lazım ama bütün kıyak herifler bunu yapıyor.
Evet.
Bu da demek oluyor ki oldukça güvenli ve kazançlı.
Üniversite harçlığın haricinde.
İlk yatırımınızla birlikte size şunları içeren bir paket sunacağız. Küçük bir oda, birkaç masa ve elektrik.
Evet.
Ama şube paketi alımınızdan sonra arta kalan parayı da unutmayalım.
Elektrik. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi bir öğrenci şey, öğrencinin istediği şey.
Dekorasyon, sahne, eğlence ürünleri. Birkaç şeye göz atalım.
Tamam, artık kapatır mısın şu çeneni?
Atmosfer unutmamak lazım.
Ölebilirsin, iade yok. Ne?
Her gün açılır. Bakalım şube paketinizi aldıktan sonra elinizde ne kadar kaldı?
Ne kadar varmış?
Tertemiz. Adam olana çok bile.
<laughs> Ne?
Hadi başlayalım.
Adam olana çok bile be. Dava yeme riski. Ben bundan niye dava yiyorum ya? Tabak alayım yani. En iyisi. Aa, keşke bundan alaydık lan. Renkli renkli. Neyse, yapacak bir şey yok. Tamam, bir tane de bundan alalım. Ne yapalım? Şimdi biz buraya ne koyabiliriz? Biz buraya bir şey koyamıyoruz ki. Bu ne? Düğünlerdeki meyve suları gibi değil. Ne lan o? Reddet oğlum, bizi dolandıracaklar. Tamam ya, bence çok iyi, çok iyi bir şey kurdum. Masalar güzel, bilmem ne, tabaklar güzel.
Restorantınız resmi olarak açıldı.
Güzel.
Harika. Fakat bu işinizin bittiği anlamına gelmiyor. Müşterileriniz yan odada pizzalarını yerken sizin hala yapacak çok sıcaklar listenizdeki her şey bitince oturumunuzu kapatıp defolabilirsiniz.
Oğlum resimleri geliştirmişler lan.
Bilmektedir. Cebiniz sağlam, merak etmeyin.
Defolabilirsiniz ne oğlum? <laughs> Ya gidebilirsiniz diyebilirsin.
Arkanızı kolluyoruz.
Bana bu kadar kaba olmana gerek yoktu.
Dert etmeniz gereken tek para ofis. Ayrıca havalandırmaya fener tutmak size doğru atlamak isteyen şeyleri muhtemelen engelleyecektir.
Abi bana doğru niye bir şey atlamak istiyor?
Ekstradan konsolunuz içerisinde de işinize yarayacak ses tuzağı ve ikincil havalandırma için bizden olsun.
Kim niye bana atlasın ya? Fırınları temizle. Temizleyelim.
Nasıl temizliyoruz ben de bilmiyorum. Tek tuşuma bakıyor. Tamam, ben her şey bitti, ben gidiyorum buradan.
Harika bir iş çıkardınız. Görünen o ki alışıyorsunuz. Şimdi ilk haftayı atlatmaya bakalım.
Defolup gitme saati. <laughs>
Gün sonu rutinine ek bir şey daha var ve o da arka kapının dışındaki sokakta bulunan animatronikleri incelemek ve parçalarını kurtarmak. Zarar vermeden 3 kez kullanabilirsiniz.
Ya tamam abicim bir sus ya.
Demeyi kaybedersiniz.
Bu tek bir kere biri hareket etsin. Ben buna direktmen elektriği basarım.
Lütfen şimdi seçiminizi yapın.
Arka sokağa bırak. Hurda ile devam et. Devam edelim ya.
Bakım kontrol listesiyle devam etmeyi seçtiniz. Unutmayın, animatronikin dengesiz ve agresif hale geldiğini düşünüyorsanız eski haline döndürmek için şok tabancasını kullanın.
Aha. Direktmen vereceğim.
Animatronike zarar vermeye ve değerini düşürmeye
Hiç şey yapmana gerek yok. Hareket? Yok mu? Yok diyor yani.
sonuçları belgele.
Yok diyor. Hayır.
Çağrı sesi başlatılıyor.
Hareket? Hareketin yok mu?
Sonuç başlatılıyor. 3, 2, 1.
Yemin ederim kafana vururum. Belgeleyeyim hocam.
Çağrı sesi başlatılıyor. 3, 2.
Sıçtık. Bu beni tokatlayacak. Tamam yeter. Yeter. Hepsine hayır verdim valla. Tamam. Beni hayal kırıklığına uğratmayacakmış. <laughs> Umarım öyle olur. Umarım bir kere bile saldırmaz bana. 700 param var, hadi bakalım. 700 parayla ne alabiliriz? Hadi bir tane al bir bakalım. Sağlık ve güvenlik arttırır diyor. Tamam, bunu da alalım. Sağlık ve güvenlik arttırır. Bak temizlik önemli. Temizlik arkadaşlar çok önemlidir. Bak bu çok iyi. Ben bunu alırım. Bak bu çok iyi. Disco ışıkları. Bunu koy. Bak nasıl artıyor, nasıl artıyor. Buraya bunu koy. Yeri önemli değil diye biliyorum. Buraya da bunu koy. Bu ne işe yarayacak ben de bilmiyorum ama bu oynanıyor mu? Bakayım. Temizle veya parlat. Yok ya, gerek yok. Ben oynamak istiyorum. Oh yeah. Pac-Man oynuyorum şu anda. Senin ananı jumpscare atıyor ya. Pac-Man'de bile jumpscare yiyorum ya. Sponsorluk teklifi. Pompacı. Pompacı Mary. Pompacı Mary gelsene. <laughs> Burayı geliştirdim. Yanlışlıkla burayı geliştirdim. <laughs> Pompacı Mary bana çok yardımcı oldu. Burayı geliştirmemde yardımcı oldu Pompacı Mary. Bir tane animatroniğimiz bizi atlamadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Pompacı Mary. Senin ananı. Tamam, biz defolup gidelim. Yaptım ben görevlerimi. Defolup gitme saatin. Yay.
Tronik var.
Almayacağım.
Nereden geldiğinden emin değiliz.
Almayacağım bak. Bölümü direkt ben geçmek istiyorum.
Kurtarmadan önce
Arka sokağa bırak, defol. Bu niye kullanılamıyor? Ben onu anlamadım ya. Bunlar niye kullanılamıyor? Acaba bunu mu almam gerekiyor? Alalım. Ha şimdi bunu alabiliyorum. Tamam. Hangisini alalım? Ben kurbağa alacağım. Tamam, paramız kalsın. Paramızı hemen harcamayalım her şeye. Bak buraya bunu verelim. Ne diyor? Flu parlatan diş ipi. Çok iyi diyorsun. Bak dişler için de önemli. Ben bunu kabul ederim. Ben bunu kabul ederim. Bak hem pompacı hem çok yararlı tuvaletler için hem de dişler için yararlı. Abi ben ne kadar iyi bir insanım. Bak burayı da geliştirdik. Bu oyun böyle oynanır ya arkadaşlar. FNAF İmparatoru bu oyunu böyle oynar kardeşim. Bak hiçbir şeyi almaz. Bak parasını şey kullanır. Nasıl diyeyim? Bak 623 param var. Özenli kullanır. Hiçbir şey almaz. Hiçbir şey almayacağım bak. Hiçbir robot almayacağım. 2 tane robot var şu anda dükkanımda. Onlar da bana zarar vereceğini düşünmüyorum. Direkt ben 6. güne kadar rahat rahat relax giderim diye düşünüyorum. Bu oyun böyle oynanır abicim. Ne öyle 5 tane robot alıyorsun dükkana para için. Özenli tutacaksın paranı. Ananı bacını. Kendi kanat eğlence oranı 3. Bonusun oranı. Tamam ben bunu alayım ya, bu güzelmiş. Peki ben bunu nereye koyuyorum? Buraya mı koyuyorum? Aa buraya koyuyorum. İyi. Ne bu? Oyunu test et.
Ben Kendi Kadet. Şekerini buradan alabilirsin. Şekerlerim var her gün, bütün gün. Şeker, şeker, şeker.
Ne yapacağım? Nasıl al?
Kendi Kadet'e tekrar gel. Belki sana bir hikaye anlatırım.
Ne yaşandı lan az önce? Ananın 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 geliyor. Senin reklamları çok mu abarttım acaba? Nerede bu? Senin ananın geliyor. Tamam. Buraya git. Tamam oraya gitti diye düşünüyorum. Ya ipine ama yani diş ipine tüküreyim senin. Oo dibimde. Tara. Bir daha buraya gel. Tara. Hadi oğlum yapacağız herhalde. Sadece bakım kaldı. Sadece şu 3 tane kaldı. Allah bunları yaptıktan sonra bitiyor. Hadi ne olur. Bitti. Bitti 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 bitti.
demeyin.
Hiç umurumda değil biliyor musun? Arka sokağa geri atacağım. Uuu, <laughs> düşünsene şu. Aa bu şey değil mi lan? FNAF Security Breach'teki şey yer. Ben bunu net alırım, oynarım bu arada. Oo, Oo, bunlardan dava yeme riskimiz yani normal. Bunlardan tabii dava yeriz. Baksana şunlara. Bildiğin ilk animatronik bunlar. Bundan nasıl dava yemiyorum lan ben? Bildiğin şu bir kapansa var ya bir çocuğun üstüne. Oo, buraya başka şeyler de koyabiliyorum. Çok iyi. Bu ne? Tuhaf sil kremi. Yok, krem istemeyiz, boşver. Heh. Hadi. Ne yapıyoruz? Hazır ol. Başla. Ay ananı. Vay babayın. Vay babayın. Oo. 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 Ananı. 7 saniye, ben bekle skoru kıracağım. Hop. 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 12. Geçebilen varsa yorumlara yazsın. Hadi hadi hadi. Tara. Hayır, buraya gel. Nerede? Ha, burada. Buraya gelsene sen ya. Lütfen bak, oraya gidersen muah, çok güzel şeyler olacak. Yap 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 kanal. Nerede olduğunu öğrenelim. Oo, gel buraya, buraya gel. Neredesin? Bana geliyor. Bana geliyor. Hadi. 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 Bitti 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 bitti. Çıkış yap. FNAF İmparatoru. Bu oyunu oynuyorum ya. Bu oyunu ben oynuyorum ya. Ne oldu?
Arka sokakta bulunan bir animatronik var.
Almayacağım.
Nereden geldiğinden emin değiliz.
Bana ne, almayacağım? Benim değil mi? Almayacağım. Yani benim kararım, almayacağım.
Kurtarmadan önce kontrol listesini tamamlamak sizin görevinizdir.
Oho, Lefty geldi. Arka sokağa geri at. Yere, yere. Bak 1000 lira kazandım. Bak adam olana çok bile. Ben yeni sahne alacağım ya. Yeni sahne alacağım. Baba baba baba. Wow. Ya git. Bunu alalım. Paramız 200 kaldı. Tamam. Şimdi kime atabiliriz? Aa ya yerimiz varmış lan. Yo, nereye gitti o? Ben ne aldım da nereye gitti? Ben ne aldığımı unuttum lan. Ha, buraya geldi, anladım. Bu ne? Nadir eşyalar. Bak bu güzel mi? Bunlar çok oğlum, bunlar çok pahalı. Bu ne? Bunlar aşırı pahalı. Aa, Lefty. Al sana Lefty. Al sana Lefty. Öbürünü almama gerek yokmuş be. Aa, turşu. Buraya gelsene, bak burada bir şeyler var. Burada bir şeyler dönüyor. Ha, reis oraya gitti ya. Reis oraya gitti. İlk önce bakımı yapacağım. Hadi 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 hadi, geliyor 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 sanki. Yakın değilmiş lan. Şuraya bir ses verdik mi? Broşür bastırıyorum. Hadi bakalım. Nerede? Çok yakın mı gibi hissettim. Yakın değilmiş. Buraya gelsene sen. Poster bastıralım. Sanki yakın gibi hissettim.
Hem de ne yakın, hem de ne yakın. Hem de ne yakın, hem de ne yakın, tam şurada. Gel buradan buraya gel, buradan buraya gel. Oğlum piştim lan. Bir soğutalım bizim adamı. Seni gidi fındık kıran. Galiba ilk defa bir FNAF oyununu bitireceğim. Ya ben 1000 liramı alırım buradan ikilerim hocam. Bakın ne alabiliyoruz? 1200'e hiçbir şey alamayız hocam. 1200'e hiçbir şey alamayız. Bunu alabilirim aslında. Bunu alayım dur. Bak. Ha bunu bunun yanına koyamıyorum. Abi bu tek kaldı ya. Ben bunu üzüldüm. Tamam dur. Nereye koyalım? Buraya koyalım. Koy. Aslında bu da bonus veriyormuş. Bundan da alalım. Nasıl olsa 300 lira paramız kalıyor. Oğlum kaç tur var bunun? Kaçıncı gece değil? Oo bu direkt geliyor. Neredesin? Annenin. Bak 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 bak. Nereye gitmiş? Nereye gitmiş? Sıcaktan deliriyorum şu anda. Bizim karakter sıcaktan deliriyor. Buraya gel. Ben ölürsem galiba sıcaktan ölürüm. Demin 100 C'yi mi ne gördüm? C'de ne oluyorsa. Ya buraya ya buraya gel. İkisinden birine git. Git. Uzaklaş. Ne olur uzaklaş. Oğlum benim adam harbiden pişerek ölecek. Aa gitmiş lan. Şu an çok... Ya benim gibi insanı zorlar mı ya? Şunu kapatalım. Şimdilik gerek yok. Direkt ben ses tuşuna. Heh, tamam burada. Tamam buraya git. 3 tane kaldı. Lan lan. <laughs> Ben buradan defolup giderim. Ben diyorum FNAF İmparatoruyum.
Tebrikler, bu haftayı tamamladınız. Ne yazık ki 4.
Wow.
paragraf kapsamındaki özel yükümlülüklerinizi yerine getirmediniz. İşinize son verildi.
Nasıl yani?
Eşyalarınızı size postalayacağız.
Ne?
Teyp sonu.
Ha? Ne oldu lan? Final. Fazbear. Nasıl bitti mi? Chat ilk defa FNAF oyununu bitirdim.